Sonunda başardım. Balık ayıklıyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ya eziliyor ya kokuyor. <laughs> Herhalde yemekte şimdiye kadar yaptığım en zor iş buydu. Yani resmen balığın işkembesini görüyorum. Ve onu dışarı çıkar.
Buradan sevdiklerine bir el salla istersen.
<laughs> Kötü yorum yapmamı istemiyor musun balık hakkında? <laughs> Burada öncelikle bana sürekli <laughs> balık ayıklayıp <laughs> yediren anneme
Hı.
el sallıyorum. Merhaba. Anne.
Göster balığı nasıl ayaklanacağını.
Şöyle çekiyorum.
Elinle de temizlemen lazım o arayı.
Şurasını da şöyle yapıyorum.
İyice, ay iyice, iyice, iyice onu açacaksın orayı.
İyice işte.
Ha. Bak orada daha malzeme var sen. Oho, onlar bıraktın mı yoksa öyle?
Ama onları yıkarken yapacağım.
Ha, bağırsakları onlar.
Yıkarken mi var?
Ben zaten islenmişim.
Baksana canlı gibi ya. Ben bunun içini açıyorum. Bir de pörtlüyor zaten. Ay. Ah ah. Bence en zoru buymuş. Ya da tuhaf yani tuhaf. Bak şimdi böyle çekiyor, pörtlüyor, gördün mü? Ay.
Evet, ünlü yönetmen Gülşah Varol'un evinde balık temizlerken kendisini yakaladık. Gülşah Hanım, Gülşah Hanım, balık temizlemek nasıl bir duyguymuş?
<laughs> O kadar güzel ki yani anlatamam yani. Herkese tavsiye ederim.
Evet, Yemekteyiz programında Gülşah Hanım'ın evine konuk olduk.
Ben mümkünse <laughs> yemekteyim.
Gülşah Hanım balıkları
Ben mümkünse hep yiyeyim.
kafalarını kopararak öldürüyor. Evet.
Burayı kılçığı da mı alıyorum?
Balıkların kafasını neden koparıyorsunuz?
Yemek için. Eşim için. Her şey eşim için.
O zaman programı kapatırken son defa el sallayın. Son defa.
Görüşürüz.